Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdim. İşte arkadaşlar, yeğeni Alim Mavi ile birlikte muhteşem bir fotoğrafını Instagram story kısmından paylaştı. İşte sizler için bu tatlı görüntüleri paylaşıyoruz. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.